Atölyemden herkese merhabalar. Bugün sizlerle makrome anahtarlığımıza devam ediyoruz. Bir önceki videomda taranabilir olan yandan sarmalı balık sırtı dediğimiz makrome anahtarlığını anlatmıştım. Bugün ise size baklava modelli ama taranamayan iple size anlatacağım makrome anahtarlığımızı. Genelde bunun ipliği, bunun polyesteri ve kotonu var. Polyesterini değil de ben koton olanı tercih ettim. Supla yapımlarında kullandığım genelde olan bir ip. Çoğu zaman herkesin bulabileceği tarzında. Taranabilir ipleri her zaman temin edemiyoruz. Bu seferki anahtarlık modelimiz bu şekilde. Geçelim yapım aşamasına. Evet, makrome ipliğimizden bir metre olacak şekilde beş tane ip elde ettim. Ve şu şekilde düğümünü yapabilmek için göz kararı, isterseniz yarısı olacak şekilde elli santim bir ip de kesebilirsiniz. Anahtarlık bir önceki modelimde şöyle bir anahtarlık tercih etmiştim. Ama bu sefer bu anahtarlığı kullanacağım. Anahtarlığımı masaya sabitliyorum koli bandı yardımıyla. İki ucunu birleştiriyorum makrome ipliğimin ve ters düğüm yöntemiyle düğüm atıyorum. İki ucunu geçirdim şu şekilde ve arasından geçiriyorum. Tekrardan yine birleştirdim iki ucumu. Anahtarlıktan geçiriyorum ve dairenin arasından ipliğimi sabitliyorum. Tekrardan söyleyeyim, bir metre uzunluğunda beş tane ipe ihtiyacımız var. Aynı yöntemle beşini de sabitliyorum. Ve son ipime geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sol tarafa, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de sağ tarafa olacak şekilde ayırıyorum.
İlk öncelikle bu ipliğimi alıyorum. Sol taraftaki ipliğimi üzerine gelecek şekilde sarıyorum. Yalnız bu ipliğimi bu şekilde tutuyorum. Hiçbir şekilde oynatmıyorum. Bu ipliğim sabit. Ve sol tarafı saracak şekilde düğümümü sarıyorum. İki kere aynı yöntemle yapıyorum. İkincisine geçelim. İkincisi de aynı şekilde ipliğimi üzerine sardım. Bu yöntemle bakın ipliğimi sol taraftan içeri doğru sarıyorum. Aynı şekilde tekrardan şuraların düzgün olabilmesi için bir taraftan da dikkat ediyorum. Bu ipliğimi hiçbir şekilde oynatmıyorum. Bakın ipliğimi sol taraftan içeri doğru sabitliyorum. İki kere sabitledim. Ve bakın iplerim içeri doğru geçti. Burada iplerimizi karıştırmayalım. Bu iç taraftakiyle bunları sağ taraftakini karıştırmayalım. Şu şekilde ayıralım. Şu ipimi sağ tarafta saracak şekilde yine aynı yöntemle geçiriyorum. bir, iki. Sağ yöntem olacak şekilde ipliğimi yine aynı bu ipliğimle sarıyorum. Bakın bunu hiç oynatmıyorum. Bu sabit. Bu ipliğimin üzerinden bütün iplerimi sırasıyla saracağım. Evet, üçüncüsüne geçelim. Üçüncüsü de aynı şekilde. Bakın bunu oynatmıyorum. Bu şekilde. Evet, baklavamızın bir kısmı bitti arkadaşlar. Şimdi bu iki ipimi kenara ayırıyorum. Buradaki ortadaki ipleri toparlayacağım. Bakın şu yöntemi uygulayacağız. İki ipimi alıyorum. Yalnız şu kenardaki iplerimize dikkat edelim. Birisi sağ taraftan, birisi sol taraftan kare düğüm atacağız. İlk öncelikle sağ taraftaki ipimi sol tarafın üzerine koyuyorum ve bu ipler de üzerinde olacak şekilde D şeklini veriyorum. Yine aynı şekilde bunu D'nin arasından geçiriyorum. Yukarı doğru kaydırıyorum.
Aynı yöntemi bu sefer buradan kaydırıyorum. Bakın bu ipimi alıyorum. D yöntemi olacak. Sol taraftaki şekil şöyle D. Sağdaki D'nin arasından geçiriyorum. Şurasında bakın şuradaki ipliğimize dikkat edin. Bu da bunun üzerinde olacak şekilde kare düğümümüzü verdik ve iplerimiz toparlandı. Şimdi baklavamızın diğer yapım kısmına yapacağız. Bizim yine aynı şekilde bu iplerimde saydığım zaman beş tane ipe ihtiyacımız var. bir, iki, üç, dört. dört sağ tarafta, dört sol tarafta. Sağ tarafımız ipimizi ayırıyoruz. Evet. Şimdi baklavamızı bu şekilde verev şeklinde yapacağız. Yine bu ipimizi alıyoruz. Aynı bu ipimiz yine sabit. Üzerinden bu sefer iplerimiz sola doğru dışarı gelecek. İkinci ipimizi alıyoruz. Yine aynı şekilde ikinci ipimi de sola doğru sarıyorum. Evet. Üçüncüsünü alıyorum. İki düğüm atıyorum. Bakın iplerim sola doğru kaymaya başladı. Yönleri sol tarafa doğru geldi. Evet. Sol taraftakini bitirdik ve şunu şu şekilde ayırıyorum. Aynı yöntemle bu sefer içe doğru bu ipimi sabit tutuyorum. Sağ tarafa doğru iplerimi sarıyorum. Elinizi çok sıkmayın. Çok da gevşek bırakmayın. Bu yöntemle bakın iplerim bu sefer sağa doğru çıktı yönleri. Üçüncüsünü de aynı şekilde iki yöntemle sarıyorum. Evet, ipimizin son kısmına geldik. İpimi alıyorum, aradan geçiriyorum. İki kere sarıyorum. Evet, iplerimin yönleri belli oldu. Şimdi burayı birleştirmem gerekiyor. Sol, sağdaki ipliğimi alıyorum. Sol altta olacak şekilde sağın üzerine şu şekilde sarıyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi baklava modelim oluştu. Evet. Yine beş sağ tarafta, beş sol tarafta olacak şekilde iplerim var. Evet, ben şu şekilde model vereceğim. Yani baklavamın şurasında bir model vermeyi düşünüyorum. Bunun için de aynı şekilde ipliğimi sabit tutuyorum ve sol tarafa doğru yine aynı düğümümü atıyorum. İkincisini de aynı şekilde. Bu ipi daha çok sevdim taranabilir ipten. Daha e, zarif bir model elde ettim. İnce olduğu için daha kibar durdu anahtarlıkta. Tercih edebilirsiniz. Önemli olan düğüm tekniklerini bilmek. Evet, gördüğünüz gibi elde ettik. Şimdi geçelim sağ kısma. Sağ kısmını da aynı şekilde iplerim dışarı gelecek şekilde düğümlerimi atıyorum. Evet. Şimdi bu kısmı da birleştireceğim. Sağ taraftan alıyorum. Sol tarafıma düğümümü atıyorum. Evet. Baklavamızın birinci modeli bitti. Şimdi geçelim ikinci modele. İkinci kısmını da, yani bir tanesi bitti baklava modelimizin. İkinci kısmını da aynı şekilde yapacağız. İpliğimizi alıyoruz. Yine beş tane ipliğe ihtiyacımız var. Sağ taraftan beş tane, sol taraftan beş tane. Zaten artık şekil tamamen belli oldu. Ortaya çıktı. İpliğimi alıyorum. Şuradaki ipliğimi. Yine aynı şekilde sarmaya devam ediyorum. Yani burada tek yapmanız gereken şu aralıkların daha düzgün durabilmesi için ayarlamalarınız gerekiyor. Yani ne sık olması gerekiyor ne gevşek olması gerekiyor.
Yine aynı şekilde ipliğimi içer tarafa doğru yönlendirdim. Zaten e, sarma yaptığınız zaman şu iplik kendiliğinden ortaya çıkıyor uzunluğu. Evet, sol taraf kısmımız yine aynı şekilde bitti. Yine iplerimizi karıştırmayalım. Sağ tarafımıza devam ediyoruz. Sağ taraftaki aynı şekilde yine düğümümüzü atıyoruz. Birincisini, bakın ipimiz yine sabit. İkincisini alıyorum. Ve dördüncüsüne yine aynı şekilde düğümümü bitiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi iplerimin arası da gayet iyi. Bu ipimi yine aynı şekilde ortalısını toparlayacağım. Yine kare düğüm atıyorum. Evet, birincisini attım. Yine aynı şekilde ipliğimi alıyorum ve D yöntemiyle ve bu şekilde yine aynı şekilde düğümümüzü attık. Yöntem aynı bir şekilde devam ediyor. Şimdi yine bizim beş tane ipliğe ihtiyacımız var. iki, dört ve beş. Şurayı da itibaren sayıyorum. iki, dört ve beş. Yine ipliklerimin dışarı bakacak şekilde sarıyorum. Sol tarafını aynı şekilde yapıyorum. Bakın şu modeli vereceğiz. Şuradaki.
Evet, modelimizin oluşturduk. Sağ taraftaki ipliğimi alıyorum. Sol tarafıma doğru bu şekilde düğümümüzü atıyoruz. Şimdi aynı görüntüyü tekrar elde edeceğiz. İpliğimi alıyorum. Aynı şekilde düğümümü atıyorum. İki tarafı da aynı modeli uygulayacağım. Evet arkadaşlar, iki modelimizi de elde ettik. Şimdi iplerimizin şu bitiş kısmında bandımızı çıkartıyoruz. Artık geri kalan kısmını elimizle yapacağız. Gördüğünüz gibi arkası da bu şekilde. Kesmiş olduğum ipliği şöyle U şeklinde olacak şekilde şu alt kısma, bakın şöyle yapıyorum. Alt kısma yerleştiriyorum ve ipliğimi sarıyorum. Şöyle önden de görebilirsiniz. Aynı yere sarmıyorum. Biraz böyle ipliğimi aşağı doğru bitene kadar sarıyorum ve arkasını çeviriyorum. Şu ipliğimi, şu düğümümü, sardığım düğümümü aradan geçiriyorum. Bakın şurada bir ipliğim vardı. Şöyle düğümümü yukarı doğru çekiyorum. Evet. Buradaki ipimi de buraya sabitliyorum. Buradaki geri kalan ipimi kesiyorum ve makas yardımıyla ipliğimi içeriden yediriyorum. Makrome ipliğimizin tarama özelliği olmadığı için şöyle belli bir miktar olacak şekilde uçlarını eşitliyorum.
Ve makromemiz bitti. Bir atölye çalışmasının daha sonuna geldik. Bugün sizlerle makromeden baklava modelli anahtarlık yaptık. Bir daha sonraki projelerde görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.